Merhabalar Donanım Günlüğü izleyenleri, I F A fuarındaki turumuz devam ediyor. Şu anda Philips Ses Sistemleri'nin bulunduğu standdayız. Oldukça geniş bir stand, yeni ürünler var. Özellikle kablosuz ürünler dikkatimi çekti. Ee, yanımda tabii ki Philips Ses Sistemleri Pazarlama Müdürü Tuğba Hanım var. Sözü hemen sana vereceğim.
Peki.
Ee, yeni ürünler neler var? Biraz kablosuzlardan bahset bize. Son dönemde onlarla ilgili çok yorum alıyoruz izleyenlerimizden.
Evet. Aha.
Kablosuzda neler var? Kabloluda neler var? Sonra kulaklıklara geçeriz.
Tamam, harika. Ee, ya kablosuz artık hayatımızın parçası haline geldi. Tüm ürün gruplarında illaki bu işte Bluetooth özelliği e, ürünlerin içerisinde bulunuyor.
Evet.
Ev içi kullanımından e, başlayacak olursak e, Multiroom özellikli e, Easy e, hoparlör serisi I F A'da tanıtıldı bu sene.
Hı hı.
E, klasik Multiroom'lardan farklı olarak e, herhangi bir uygulamaya e, ihtiyaç duymadan tek bir dokunuşla e, diğer beş cihaza kadar, beş hoparlöre kadar Easy özellikli e, bağlayabiliyorsunuz ve kolayca kullanım sağlayabiliyorsunuz. E, bu tabii çok odalı ve e, hani her odada e, ses sistemi olmasını isteyenler için, yani evini ses sistemiyle donatmak isteyen ve bunu çok yüksek tutarlar ödemek istemeyenler için oldukça güzel ve kullanışı basit bir çözüm esasında.
Ben hemen araya gireyim. Bir de kaliteli ses sistemi diyelim tabii ki.
Tabii.
Sesten aldığınız deneyim oldukça üst seviye. Ben buradan garanti verebiliyorum tabii ki.
Beğendiğine sevindim o zaman, süper. <laughs>
Peki e, hemen kulaklıklara geçelim. Yeni yeni olarak. Kulaklıkta neler var? E, çok hafif ürünler var. Yeni serileriniz var sanıyorum.
Evet, doğru. Ee, iki önemli grup var aslında kulaklıkta bu sene I F A'da da tanıtılan. Ee, bir tanesi kulak içi Bluetooth e, kulaklık serisi. E, baş bantlı kullanımın yanında artık kulak içinde de Bluetooth'u tercih ediyorlar ama bizim e, burada farklı olarak tanıttığımız şey ise ürünün hafifliği. E, on sekiz gram ağırlığında. Dolayısıyla hani varlığıyla yokluğu bir. E, kulak içi silikonları oldukça küçük, yani normal bir kulaklık büyüklüğünde. Dolayısıyla o da sizi rahatsız edecek boyutta değil. Ee, onun dışında bir de noise cancelling e, serimiz. Zaten e, Fidelio tarafından N C bir isimli e, modelimiz mevcuttu. Şimdi o aileye üç birey daha katılmış oldu. E, bunlar tabii ki uçak içi kullanım için e, üretilmiş. Yani asıl kullanım alanı uçak içinde. E, dahili bataryası olan çözümler var. Pil ile e, kullanım sağlayabileceğiniz çözümler var. En ayrıştırıcı özelliğinin de e, sanırım yastıklarının olduğunu söyleyebiliriz. E, kulağınızın şeklini aldığı için uzun saatler kullansanız bile kulağınızı rahatsız etmiyor ve bunlar da oldukça, ya baş bantlı kulaklık için oldukça hafif ürünler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben de hemen bir sürprizi vereyim. Tabii önümüzdeki günlerde bu ürünlerin incelemelerini Donanım Günlüğü'nde göreceksiniz. Fuardaki turumuz devam ediyor. Görüşmek üzere.